Bebek gibi arkadaşlar. İnsan böyle bakınca sanki bir bebek yani, böyle yardıma muhtaç.
Bir koyunumuzun ayağı kırıldı. Gene e, iyi bir yerde, yani kötünün iyisi. Vay maşallah maşallah maşallah. Sen ne zaman doğdun?
Merhaba arkadaşlar. Mor Koyun T V kanalından herkese sevgiler, selamlar. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı da unutmayınız arkadaşlar. Ee, burası arkadaşlar merak edenler için söylüyorum, Erzurum Şenkaya. Benim adım Erdal. Ee, arkadaşlar koyunu sabah böyle çıkarttık. Koyun normalde önceden buralarda çok hızlı bir şekilde ilerliyordu. Koyun e, çok ağırlaşmış, çok ağır ilerliyor. E, yer de biraz don tutmuş. E, böyle biraz bizi zorluyor. Artık koyun da biraz e, gebeli, biraz ağırlaşınca demek ki koyun da yürümekte, şey yapmakta, biraz yokuş çıkmakta zorlanıyor. Bahar koyunu olsaydı şimdi e, tur attırmıştı vallahi bize buralarda. Şimdiki koyun biraz böyle e, sakin gidiyor. Biraz e, hani bir süre sonra onlar da nefes nefese kalıyor. Topluyor otları şu şekilde. Bu şekilde otluyorlar arkadaşlar. Beşu da bu şekilde takip ediyor koyunu işte. İşte Kral Beşu böyledir. Arkadaşlar galiba yılın ilk doğumu gerçekleşecek. Sürüde, dağda ilk doğumu gerçekleşecek. O da şurada bir koyun sancılanıyor. Bir bakalım ona ya. Hiç e, beklemediğiniz koyunlar doğuyor. Ama şuradadır. Bazı koyunlar var, takip ediyorsunuz sürekli. İşte poşet bağlamışız, görüyor musunuz arkadaşlar boynuna? İşte poşet bağlıyoruz. Acaba doğum mu yapacak, ne olacak? Acaba doğum mu, taşmaş mı demiş. Yani sancı da olabilir. Şurada biraz kral var. Yerde, otta. Pek doğum sancılarına benzemiyor yani, ben benzetemiyorum ama bir gidelim yanına. Bakalım koyunlar neden böyle yapıyor. Eğer memeleri kızarmışsa demek ki karın atıp memeleri kızarmışsa demek ki doğum yapacak.
Pek doğacak koyuna benzemiyor bu. Galiba bazen bu arkadaşlar bu kırav düşen yerlerde böyle e, otlar buz, buz tutuyor. Koyunlar bu ot, buzlu otları yiyince ay vay vay düştüm. Görüyor musun? Ben de insan ayakta duramıyor ya. Botum da yırtıldı arkadaşlar. Fırsat bulamadım botumu yapayım. O yüzden biraz böyle sıkıntı yaşıyoruz. Memeler de var ama bir gidelim yanına. Oho. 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 Yok ya, bu doğacak koyun değil. Doğacak koyun arkadaşlar memeleri. Tam bu da meme yapmış ama memeler biraz kızarır. Bu her neyse buna ot mut dokunmuş ya. Valla memeler de süt dolmuş. İnşallah doğarsa da sağ salim bir doğum gerçekleşir. Bakalım doğuyor mu doğmuyor mu? Arkadaşlar bir koyun fark ettim şurada. Ee, çok kötü bir vaziyette. Ee, ayağın aksıyordu. Çok kötü aksıyor. Sapasağlam koyundu yeni üstte ya. Bugün bizim aksilik günümüz müdür nedir ya? Ayağı böyle. Vallahi insan Allah korusun kırılmış gibiydi. Hadi gidelim yanına. Ayağı nereden kırılmış ya? Hele bak ya. Arkadaşlar ben bunu yatıracağım. Buradan birkaç çubuk keseceğim. Ayağını sabitleyeceğim ki o dokulara zarar vermesin. Geçici bağladım ayağını da bu geçici olacak iş değil. Yamuk da oldu. Eşeğe yükleyip göndereyim ben bunu ya. Of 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 of. Hele bak ya. İlk doğum gerçekleşti. Ben koyunun üst tarafındayım. <laughs> Baktım koyun orada doğmuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yanına gideceğim. Ben şimdi biraz, biraz, biraz böyle size uzaktan göstermek istedim. Kuzusu emiyor maşallah. Kuzusu da sağlıklı, kalkmış ayağı. E gözüm, aa, görüyorsunuz kara kara böyle kalkmış ayağı. Koyunu o tarafa doğru indireyim ki koyun da sakinleşsin.
Şöyle az önce koyunu geçirdim bu tarafa. Diğer koyun aşağıdan <laughs> doğmuş. Bir tane de burada baktım kayanın dibinde. Ee, bunun boynuna zaten sancılanıyordu diye poşet bağlamıştık. Bu da doğum mu yapmış bu? Doğum mu yapacak? Bir bakalım şuna ya. İnşallah sağ salim. Ha valla kuzu sesi geliyor. Vay vay ikiz doğurmuş vay. Vay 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 ikiz ikiz maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar maşallahınızı alırım. Ohohohoho. Erkek koyun karnı büyük ikiz doğurmuş. Bereketi bol olsun inşallah. Bereketi bol olsun. Yılın ilk kuzuları, ilk ilk doğumu, ilk doğumu aşağıdakiydi. Bu ikinci doğumu. O da ikiz doğum yaptı. Vay maşallah maşallah maşallah. Sen ne zaman doğdun? Gel bakayım, gel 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 gel. Vay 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 bu erkekmiş vay. Vay canım vay vay vay. Ulan siz, ulan oğlum size düz bir yer bulayım ben. Şunu da düzelteyim. Bu da neymiş? Bu da dişiymiş. Kız kardeşi varmış. Şunlara uf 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 düz bir yer bulayım hemen. Bunlar biraz emişsin. Ya bugün gerçekten çok e, zor bir gün yaşıyoruz. Bir yandan e, iki tane koyun doğurdu. Bir yandan e, ohohoho, bir yandan bir koyunun ayağı kırıldı. İkiz doğum yapmış. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar maşallahınızı alırım. Evet. <laughs> Vay sizi gidi vay vay vay, erkek canlıdır da maşallah maşallah. Ee, birazdan ya karnı büyüktü de ben hiç e, ikiz olacağını tahmin etmiyordum ya. Bu direkt arkadaşlar bu nasıl oluyormuş biliyor musunuz? Memeden, e, memenin ucundan bizim göremediğimiz bir ısı yansıyor ve kuzuların gözleri bunu görüyor. Direkt oraya yöneliyorlar. Yeri çok kötü, yamaç. E, bir emişseler, az bir şey süt emseler. Ben biraz kuzularla falan ilgileneceğim. Diğer doğan koyunsa hemen burada, bu tek doğmuş. Ben diyorum bakıyorum bu sancılanan bu değil. Bayağı uzaktaydım da gözlerim normalde keskindir ama bu biraz ha, aşağı inmiş kuzusuyla beraber. Yani bakalım bu hangi koyundur. Hiç fark etmemişiz bunu ya.
Bu da sarı bir koyun. Hmm. Bunun da kuzusu kalktı. Emişti, güneşe verdi kuzusunu. Wait, wait. Tahmin edeyim mi arkadaşlar, bu kuzu dişi mi erkek mi? Ben bu kuzunun dişi olduğunu düşünüyorum. Ee, bir gidelim bakalım yanına. Ohohohohoho. Bak kuzuyu emmiş. Yalamış. Vay dişiymiş vallahi. Ay seni seni. Evet arkadaşlar. Ee, bu da böyle dişi. Ohohohoho. Bakın nasıl peşimden geliyor. Ohohoho. Ohohohoho. Ohohohoho. Ohohoho. Bu yılın ilk kuzusudur. Sürüde dağda doğan ilk kuzudur. Ee, diğeri üstte ikiz. Onlar da ilk ikizler olma özelliğini taşıyor. Arkadaşlar doğumlar eğer sağ salim başlarsa e, bu sürünüzün sağlıklı olduğunun habercisidir. Hey Jesus. Er er. Abi Jesus. Abi tek bakame abi zuba zoya. Ele. Gede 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 bu. <laughs> Sefergil gelecek. Sefergil onları aradım, gelecekler. Oyla Nihat ikisi de dedim ikiniz de gelin. Bu var ya, bu burada doğmuştu. Kuzusunu çekmiş, iyice güneşe doğru götürmüş. Ha. Bu kuzu emmiş, kendine gelmiş. Evet işte yılın ilk doğumları böyle. İlk tek doğumuyla ilk ikiz doğumu. İnşallah bütün sürümüz böyle sağ salim, e, sağlıklı doğar, sağlıklı güzel kuzular. Yalnız sana bir şey söyleyeyim, kuzularımız biraz zayıf. E, kuzular biraz, yani kuzulara baktım. Hele o ikizlerden dişisi biraz zayıftır. Yani kuzular biraz zayıf. Kuzular normalde eğer bu koyunlar arpa yeseydi kuzular biraz daha gelişkin olacaktı. Neyse sağlıklı olsunlar da. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde maalesef bugün hem kötü bir olay yaşadık hem de böyle sevindirici iki haber aldık. Hayattır işte böyle, tatlısıyla acısıyla, çobanlık da aynı onun gibidir. Bir koyunumuzun ayağı kırıldı gene e, iyi bir yerde, yani kötünün iyisi yerden kırılmış, yani bağlansa kısa zamanda inşallah kendini toparlar. Onu da bağladık. E, bir arkadaş bize yardıma gelecek. Onlar en azından topal koyunu götürür. Biz de bu doğanları emiştiririz. Ee, bir kişi koyar eşeğin kurcuna. <laughs> Ulan seni seni seni.
Ohohohohohohoho. Bir de gidelim ikizlerin yanına. Ha, o bu da bu akşam doğar. Memesi tam şişmiş, tam kızarmış. Bak kuyruğu, bak doğacak koyun var ya. Hafif kuyruğunu kendinden uzak tutuyor. Yani fark ediyorsun. Bu da arkadaşlar böyle. Ben çeviririm bunları. E, yılın ilk ikizleri. Evet, vay vay. Ağzını nasıl şey yapıyor görüyorsun emmek için. Dişi biraz zayıf, boynu hem zayıf hem de takati. Acilen emmesi gerekiyor o. Ee, sağ olsun Muharrem onları şimdi bir emiştirir arkadaşlar. Ee, bu şekilde onlar da Muharrem biraz bu işlerde ustadır. Ee, kuzu doğurmada, ondan sonra emiştirmede falan ustadır. Biraz daha beceriklidir. Ben koyunu çevireyim. Bir de ben silahımı da kaybettim. Gittim silahı da bulayım. <laughs> Bir koyun ayağı kırılırken orada silahı düşürmüşüm. Gidip silahı alayım. Ondan sonra şey yapayım. Muharrem de bunları bir emiştirsin. Ayağını bu şekilde e, bağladık arkadaşlar. Doğumlarla falan ilgilenirken Muharrem Usta bağladı. Ben geçici bağlamıştım. E, güzel bağlamış. E, koyun da böyle eğer yavaş yavaş koyun sürü... Oğlum düştüm, ben de ayağımı kıracağım ya. Sürü eğer yavaş yavaş ilerlerse e, bu koyun sürüyle beraber bu yamacı inebilir. Geri kalanı da biraz artık bizim emektar Reşo'ya iş düşer. Onun sırtına vereceğiz artık, götürecek başka yapacak bir şey yok. Of, vallahi bugün gerçekten çok değişik bir gün. Hayat işte sakin sakin yaşarken bir anda her şey acı tatlı bir şekilde karışık olabilir. Hok hok hok. Böyle arkadaşlar hayata gözlerini açarsın ve mücadele başlar. Güzel kuzucuk. Senden bir koç olmanı bekleyeceğim. İşte böyle doğduğun andan itibaren mücadelenin içine atılırsın. Şu ikisi birbirlerini ısıtıyorlar, uyumuşlar. Ee, bu biraz tekten üşüyor. Böyle bir kamera, bir merhaba de, merhaba de abilere, ablalara, kardeşlere bir merhaba de. Merhaba. <laughs> Vay be. Yani sizin elinizde yani her şey. Böyle insan böyle vırı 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 seni seni seni. Eşek de burada emektar Raşu sırtında gene kuzu taşıyor. Beşu da burada. Bunlar koyunculuğun vazgeçmezleri. Hmm, sen de merhaba de.
Bebek gibi arkadaşlar. İnsan böyle bakınca sanki bir bebek yani, böyle yardıma muhtaç. Eşek elimde, üç kuzu da böyle eşeğin heybesinde ilerliyorum. Kuzu biraz üşüyor. Merhaba dedi dünyaya, merhaba. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.